Liderler bir devletin en önemli karar alıcıları ve toplumun temsilcileridir. Taşıdıkları önemli görev ve siyasi karar güçleriyle dış politika yapımında öncelikli rol oynarlar. Dış politika analizinde bireylerin araştırılması iki aşamalıdır. Öncelikle kişinin ne tür bir lider olduğu tanımlanır. İkincil olarak da liderin kendine ait özelliklerinden yola çıkarak herhangi bir durum karşısında ne tür bir davranış takınacağını ve kararının ne olabileceği öngörülür. Dış politika yapımında liderin rolünün ele alınacağı bu programda anahtar kavramlar liderlik, psikolojik unsurlar, imaj, analoji, kişilik ve karakterdir. Bu programı izledikten sonra liderler dış politika yapımında ne derece etkindir ve liderlere ait özelliklerin karar alma süreçlerine etkileri nelerdir sorularına yanıt bulabileceksiniz.
Dış politika kararları incelenirken liderin bireysel özelliklerinin de dikkate alınması gerekir. Birey seviyesinde lider ve karar alıcılara ait değişkenler dış politika analizinde son derece önemlidir. Birey seviyesinde lider ve karar alıcıya ait değişkenler 8 başlık altında toplanabilir. Bunlar psikolojik unsurlar, kişilik ve karakter, inanç sistemleri, imaj teorisi, yanlış algılama, analoji, duygular, hastalıklar ve rahatsızlıklardır. Şimdi bu başlıkları ayrıntılı olarak inceleyelim. Psikoloji anlayışının uluslararası ilişkilere girişi Snyder, Brock ve Sapin'in Dış Politikada Karar Alma isimli eseriyle olmuştur. Liderler hakkındaki çalışmalar birçok araç içerir. Bunlar liderlerin motivasyonu, karar alma ve problem çözme konularındaki yaklaşımları, dünya görüşleri gibi psikolojik olgulardır. Dış politika analizinde kişilik özelliklerinin kategorizasyonu önem taşır. Dış politika analizi yapanlar liderlerin dünyayı nasıl gördüğü, kararları nasıl aldıkları ve nelerin güdülediğiyle ilgilenirler. Amaç, siyasi portrenin arkasındaki bireyi çözmek ve bu bireyin hareketlerini anlamaktır. Liderlerin başarıları büyük ölçüde kişilikleriyle bağlantılıdır. Kişilik de karar alma sürecinde iki türlü etkiye sahiptir. Bunlardan ilki belirli olayları algılama ve dünyaya bakışı konusunda liderin üç yüzünü yansıtmasıdır. Diğeri ise liderin güvendiği kadrodan nasıl yararlandığı ve bu kadroyu nasıl organize ettiğine ilişkin etkidir. Lider kişilik analizi yöntemi Herman tarafından geliştirilmiştir. Yöntem, kişiyi lider kılan özelliklerin tespit edilmesini ve kişiliklerinin karar alma süreçlerine etkisini belirlemeyi amaçlar.
Bir bireyin inanç sistemi kendisi ve dünya hakkında sahip olduğu birikmiş, organize olmuş bilginin toplamından ibarettir. Karar alıcının problemin çözümünde kullandığı yol, problemin içeriğini algılayışından kaynaklanır. Bu algının özünde de kişinin inançları yer alır. İnançlar, aktörlerin stratejik ve taktiksel seçimlerini etkileyen normları, standartları, ilkeleri sağlamaktadır. Bu anlayışa ve inanç sistemlerine operasyonel kod adı verilir. Operasyonel kod, liderlerin düşüncelerini, siyasi durumlara karşı gerçek eğilimlerini ve dış politika kararlarındaki tercihlerini anlamamızı sağlayan önemli bir araçtır. İmajlar, aktörlerin inançlarını, davranışlarını, karar alma süreçlerini, dünya görüşlerini, muhataplarına dost, düşman, sömürge şeklinde muamele etmelerini, hatta savaş ve barışa karar vermelerini etkileyen önemli unsurlar arasındadır. Liderler, imajları ilk aşamada çevresindeki dünyayı anlamlandırmak, politika yapmak, olguları basitleştirmek amacıyla araç olarak oluştururlar. Daha sonra ise imajları kendilerinin de inandıkları temel gerçekler olarak kabul etmekte ve bütün politikalarını, konumlarını buna göre tanzim etmektedirler. Herhangi bir aktörün kendi davranışını belirlemeden önce bu davranışın karşı tarafa hangi fikirleri, bilgiyi ve imajı vereceğini ve karşı tarafın bu bilgiye istinaden nasıl davranacağını öngörebilmesi gerekir. Ancak karşı taraf hakkında fikir yürütürken ve değerlendirmelerde bulunurken karar alıcının hata yapma payı vardır. Karar alıcı birçok sebepten dolayı karşı tarafın niyetini, konuya bakış açısı ve hareketlerini yanlış yorumlayabilir. Örneğin karar alıcılar herhangi bir konuda kendilerine verilen bilginin geliştirdikleri yaklaşımlarını destekler nitelikte olmasını arzu ederse bu durum kararların taraflı ve yanlış olma ihtimalini arttırır. Eksik bilgi ve gizlilik dış politika yapımının özünde bulunmaktadır. Bu nedenle liderler kısıtlı ve eksik bilgiyle durumu anlamaya çalışırken bilgi ve stratejinin de detaylarını da açığa vurmamaya çalışırlar. Ancak bu bilinmezlik içerisinde liderler bir şekilde karar almak ve politikalarını belirlemek zorundadırlar. İşte bu noktada bilinmesi çok olan bir dış politika problemini anlamanın bir yolu da bu duruma benzer tarihsel başka bir durumla karşılaştırma yapmaktır. Gerçekleşmiş bir olay hakkında daha fazla bilgi bulunduğu için bilinmesi çok olan güncel durumla karşılaştırma yapılabilir. Bu karşılaştırma sürecinde temel alınan benzerliklere analoji denir.
İnsanlar ister istemez bazı durumlarda duygularına göre hareket ederler. Liderlerin de bu durumda olma ihtimalleri çok yüksektir. Duyguların analizinde önemli olan belirli duyguların dış politika kararları üzerinde nasıl etki taşıdıklarını açıklayabilmektir. Her ne kadar liderlerin ve karar alıcıların duygularını kontrol edip mümkün olduğu kadar mantıklı ve tutarlı davranmaları beklense de duygular özellikle hassas ve zaman kısıtlamalarının bulunduğu konularda bireylerin davranışlarına yön verebilir. Bireyler bir süreci kapsayan ya da anlık durumlarda duygularına göre hareket edebilirler. Belirli bir süreci kapsayan durumlardaki duygular liderin başka ülkelerin dış politika davranışlarını yorumlamasında etkili olabilir. Anlık durum ise kısa süreli ve tepkisel bir davranışa sebep olan duygulara işaret etmektedir. Geçici ya da kronik hastalıklar her insanda olduğu gibi liderleri de derinden etkileyebilmektedir. Hastalığa bağlı alınması gereken ilaçlar, kalp krizi gibi ani değişimler, hastalığa bağlı tedavi süreci, suikast girişimi sonrasındaki gelişmeler liderin tüm karar ve düşüncelerini doğrudan etkileyebilen durumlardır. Bu nedenle fizyolojik durumlara liderler üzerinde yapılan değerlendirmelerde dikkat edilmelidir. Bu çalışmalardaki en büyük sıkıntı ise liderin sağlık durumu ve fiziksel halleri hakkında çok az bilginin ulaşılabilir olmasıdır. Bu tür analizler mümkünse ve arşivlerde yer alıyorsa ölmüş olan liderler için yapılabilir.
Liderler, devletlerin dış politikalarının şekillenmesinde son derece önemli bir rol oynarlar. Bu nedenle dış politika analizi yapılırken liderlerin davranışlarının tahlil edilmesi çok önemlidir. Liderlere ait psikolojik öğeler, kişilik ve karakter, inanç ve inanç sistemleri, liderin zihnindeki imajlar ve kalıplar, yanlış algılama, analoji yardımıyla değerlendirme, duygular ve hastalıklardır. Her bir unsur kendine has özelliklere ve analiz niteliklerine sahiptir. Bu nedenle farklı şekillerde liderlerin davranış ve kararlarını etkiler. Burada önemli olan bireysel unsurların bireylerin davranış ve karar süreçlerinde doğrudan etki taşımalarıdır. Liderlerin bireysel kararlarını etkileyen unsurlar, dış politika konusunda verdikleri kararları da etkilemektedir. Bu programda psikolojik unsurlar, imaj, analoji, kişilik ve karakter kavramları ile liderlere ait özelliklerin karar alma süreçlerine etkileri konularına değinildi. Konuyla ilgili ayrıntılı bilgiyi Dış Politika Analizi ders kitabının ikinci ünitesinde bulabilirsiniz.